Konumuz sağır kültüründe sağırların iletişimi. Sağır toplumundaki bireylerin çoğu işaret dili kullanarak birbirleri arasında iletişim kurmaktadır. Ebeveyni sağır olmayan, işitme engelliler okullarında öğrenim görmeyen, ebeveyninden dolayı veya kendi tercihinden dolayı konuşma dili ile iletişim kurmak isteyen çok az kişi işaret dili yerine konuşma dilini günlük hayatta iletişim aracı olarak kullanmaktadır. Sağır kişiler, işaret dili bilmeyen, işiten bireylerle iletişim kurmak istediklerinde yazma ya da dudak okuma yöntemlerinden birini seçmektedir. Yazma yöntemini kullanmak çok yorucu. İletişim süresi açısından çok uzun ve zorlu olabilmektedir. Dudak okuma yöntemi ise birçok engeli barındırmaktadır. İşiten bireyler hızlı ve akıcı konuştukları için sağır bireyler kelimelerin bazılarını seçebilmekte ve konuşmaların en fazla yüzde otuz ya da kırkını çözümleyebilmektedir. Çünkü birçok sözcüğün sesletiminde benzer dudak hareketleri bulunmakta ve bu durum sağır bireylerin sözcüğü çözümlemesini zorlaştırmaktadır. Örneğin, Türkçe'de mal, malzeme, para veya aptal anlamında olan sözcük ile bal sözcüğü benzer dudak hareketlerine sahiptir. Bu yüzden sağır bireylerin sözcükleri dudak okuma ile saptamaları çok zor olmaktadır.